Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size istihbarat görevlerini, yararlarını açıklayacağım ve tabii ki de bu da bir gelişim taktiği olarak size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle biliyorsunuz ki yerleşim yerine tıkladığınızda yerleşim yerinde eğer erişmek istiyorsanız öncelikle şuraya tıklamanız gerekiyor, istihbarat merkezine. Şuraya tıkladıktan sonra burada görevleri görebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız da var. Şurada güç seviyesi var. Güç seviyesi ne işe yarıyor? Daha güzel ödüller ve size her yükseltilişinizde 200 kapsül veriyor. Bakın ben en yükseğe geldim. Yeni olduğu için eyalet şu an 14 seviye enfekte yoktu. Şu an bakacağım, tekrar kontrol edeceğim. Hem siz de görmüş olursunuz. Dün baktığımda yoktu. Vahşi de görmek istiyorsanız zaten burada sol altta görünüyor arkadaşlar. Hemen şurada arkadaşlar ben bugünlük istihbarat görevlerini bitirmek üzereyim. İstihbarat görevleri günlük sınırları vardır arkadaşlar. Ve her gece saat 3'te tekrar yenilenir. Bir limiti var arkadaşlar. Bakın radar seviyesi. Bakın bunu tamamladığınızda radar seviyesi 7-8'e çıkacak. Burada da ayrıyetten de girişim no 10 diye gözüküyor arkadaşlar. Belki sizde yoktur. Yeni başlayanlarda olmayabilir. Burada güç seviyesi neydi? Atılımını yükselttikçe bunlar yeni ödüller, yeni daha çok ödül, daha güzel ödüller buradan size gelebilir arkadaşlar. Ondan sonra nasıl anlatayım? Yukarıda ekmek var. Ekmek zaten arkadaşlar yetiyor. Bayağı fazla ekmek koyulmuş. İstihbarat görevlerini kolayca bitirebiliyorsunuz. Ondan sonra şuradaki görevleri de yapın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki attığım bu 3. video, eski videoları saymıyorum. 3. video hepsi de gelişim taktiği olarak giriyor arkadaşlar. Ben size şeyi de anlatayım ya. Kale savaşı diyor. Ödülleri görüntüle. Kale savaşımız da yaklaşmış. Allah Allah. Çok yakında diyor. Ne zaman geleceği belli değil ama gelir işte. Avcının avlanması. Travis. Travis arkadaşlar nasıl elde ediyorsunuz? Öncelikle bunu elde etmek için arkadaşlar bakın şuraya basıp göstereyim size. İstihbarat merkezine gelin, size enfekteyi öldür ya da vahşi de enfekte öldür. Herhangi bir zombiyi öldürdüğünüz, canavarı öldürdüğünüzde bunun kartlarını elde edebiliyorsunuz. Elde ettikten sonra ne yapıyorsunuz? Ayrıca de bu arada şöyle bir şey de çıkıyor. Av çuvalı, bakın bu Travis etkinliği olduğu zaman bu av çuvalları geliyor. Bunları da toplarsanız şöyle güzel kapsüller elde edebilirsiniz. Bakın 16 tane topladım. Şu an yaklaşık 300, 400, 500 kapsül ve savaş kılavuzu, bakın çok önemli. Savaş kılavuzu verdi. Bayağı da işime yaradı açıkçası.
Yeteneğim, levelimi arttırdı. Levelimi arttırdıktan sonra arkadaşlar bakın. Bakın güzel ödüller arkadaşlar. Kart veriyor. Bu şekilde yine ben güç seviyesini atılımını yükselteceğim. Orada size göstereceğim. Şunu da alalım. Bu büyük ihtimalle diğer askerlerimi getirmem lazım. Şöyle ödülleri şuradan alalım. Bakın kestim arkadaşlar, bir çuval daha verdi. Biriktire biriktire kapsüllerinizi biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çuvalları biriktirin, kullanın yani. Hiç şey yapmayın. Boşuna gitmesin. Bu ne mesela? Kahraman ekipman parçacıkları. Bunlar ileriki seviyelerde size anlatacağım arkadaşlar. Şu an Travis şeyi kartı çıkmadı arkadaşlar. Şu defterden elde etmemiz lazım. Defterden elde etmek için dediğim gibi zombileri vurmamız lazım. Niye çıkmadı bilmiyorum ama galiba istihbarat görevlerinin dışındaki zombileri vurmam lazım. Böyle bir ayrıyetten bir zombi daha deneyelim. Şunu vuracağım ya, şunu vurayım. Evet bakayım güç yetiyor zaten. Vur gitsin. Tekrar bir kere sefer gönderemiyorum. 3-4 sefer gönderemeyince araştırmamı yapmam lazım. Şöyle bir deneyelim ya. Niye gelmedi? Ben bugün bayağı açtım. Şeyde varsa ittifakta arkadaşlar açanlar onlara da katılabilirsiniz. Dur dur bir dakika. Enfekte avcısı zannettim ya. Pardon, karıştırdım. Evet arkadaşlar bakın. Dediğim gibi ya, pardon. Bu arkadaşlar elde etmişler bakın. Şimdi biz onlara katılacağız. Şu an bakın bir boş yer var burada. 36 saniye kaldı. Yetişecek miyim bilmiyorum ama 36 saniye kaldı. Yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Enfekte avcısı arkadaşlar. Bu enfekte avcısını vurduğunda kart elde edeceğiz. Travis kartını elde edeceğiz. Hemen şuradan, hemen şuradan, hemen katıl abi. Dolu. Ah, dolu. Doluymuş. Neyse sağlık olsun. Abi bir tane daha açtılar, tamam. Buna katılırız ya. Dert etmeyin. Bakın arkadaşlar. Enfekte canavar. Ah. Oğlum niye canavar ya? Neyse. Sağlık olsun. Ben şu an elde edersem kartlardan av çuvalı verdi. Size göstereyim. Enfekte avcısı çıkıyor arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Enfekte avcısı çıkıyor.
Enfekte avcısı çıktıktan sonra açıyorsunuz. Burada bakın bir şey belirecek. Şu defterleri açıyorsunuz. Gelişmiş yer tespiti falan filan. Yerini tespit et diyorsunuz ya da gelişmiş yer tespiti. Bu iki defter iki taneye ayrılıyor. Burada daha fazla kart veriyor. Buna daha iyi ödüller veriyor. Değişiyor yani. Ondan sonra arkadaşlar Travis'i de anlattık. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Şeyi de anlattık. İstihbarat kısmını anlattık. Şunu da göstereyim size. Var mı? Bir bakalım. 14 seviye gelmiş mi? 13 seviye arkadaşlar. Gelmemiş maalesef. 13 seviye gelmiş. O yüzden şu anda 14 seviyeyi büyük ihtimalle bir gün sonra gelecek. O zaman şey yaparım. Gidelim. Yetenek kısımları şu anda arkadaşlar ekonomiye odaklıyım. Çünkü şu anda gelişim kısmını değerlendiriyorum ve gelişiyorum. Yeni başladığım için ekonomi kısmını yükseltmeye karar verdim. Önceki videolarımda zaten anlattım size bunu. Buradan da yarın öbür gün savaş olduğunda buradan da sıfırlayıp tekrar savaş kısmına çekebilirim. Bu benim için daha kolay olur. Daha ne anlatabilirim? Bu ne? Önceden çok para yükledim de. Para yüklemek için yüklemeyen arkadaşlar bu videoları izlerse gerçekten hani diğer arkadaşlardan geri kalmaz. Bakın gerçekten geri kalmaz. Şu anda 14 seviyeye bastım kalemi. Kalem 14 seviye. Nerede kalem? Nerede, nerede, nerede? Ve arkadaşlar fazla olmadı. Bakın şu arkadaşları solladım. Belki bunlar benden önce başlamıştır bilmiyorum ama yani bunları solladım arkadaşlar. Kalem şurada bakın 13 seviye şu anda 14'e bastım. Şu an göstereyim size. Şu taktikler sayesinde bakın 14'e bastım ve hiç geride değilim arkadaşlar. Yani geride olmam gibi durum yok. Taktiksel, stratejik bir şekilde ilerlersek bu oyundan kolayı yok arkadaşlar. Böyle küçük hızlandırmaların basabilirsiniz. Maksat hızlı bitirmeniz için. Çünkü bunlar fazla süre istemiyor. Başlarda kullanabilirsiniz. Böyle değil, hızlandırma diyelim. Hızlı kullan abi. Tamam. Yine yükselt. Hızlandırma hızlı kullan abi. 7-8 saatliğe basmaya gerek yok. Onlar geceleyin bir basın sabah zaten basılmış olacak arkadaşlar. Bu ne? Enfekte avcısı. Bak buna katılabiliriz mesela. Katıl abi. Şimdi size enfekte avcısını da göstereyim. Kartı nasıl aldığımızı göstereyim. Buraları hızlandıracağım. Maksat sizi bekletmeyeyim.
Evet arkadaşlar, şöyle saldırıdan dönüyor. Bakın bakın, gördüğünüz gibi iki tane parçacık kaldı. Gördüğünüz gibi iki parçacık aldım. Bazıları alamıyor. Günlük limitini doldurmuş olabilir. Günlük limiti var arkadaşlar bunun. Bilginize. Günlük limit oluyor genelde. Şansınıza 2 ya da 3 tane veriyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar buraya da saldırı yaptım. Askerim döndü. Ona göre saldırı yaptım. Bakın yeniden açıldı arkadaşlar. Bayağı kart çıkıyor yani. Hani bu oyuna para yatırmak ya yatırabilirsin de yatırmayanlar var. Hani gücü olamayanlar olmayanlar var. Çünkü bu oyuna gerçekten normal en düşük paket şu anda 80 lira. Kim yatırır 80 lira? Yani şu anda 80 lira. Eskiden 7 liraya alıyorduk paketleri. Şimdi 80 TL. Yani arkadaşlar eskiden bu yana bayağı her şey değişti. O yüzden şu anda genelde paket yükleyen çok az, nadir insanlar oluyor. Bakalım aldık burayı da. Tamam, çok güzel. Şunu da aldık. Yine çıktı bakın. Hızlandırma verecek bu kez. Ve bayağı güçleniyor. Kaybedebilirim. Neyse. Bunu da ben alacağım zaten. Videomuzu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizden ricam da beğenip abone olursanız ve istediğiniz videoyu yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.